Emlak Konut ve Dohol ile ilgili şöyle kısa bir değerlendirmemiz olacak. Hisse senetlerinde yükseliş trendinin oldukça yükseldiği bu dönemde para girişlerinin de artmaya devam ettiğini görüyoruz. Deniz Yatırım gibi önemli kurumlar üzerinden son dönemde büyük alışlar var. Bunlar da muhtemelen yine benzer şekilde hareket eden gruplar tarafından yönetiliyor. Çünkü ciddi miktarda bir yatırım fonu aktarımı söz konusu. Emeklilik fonu ve yatırım fonu biliyorsunuz Mart aylarında ciddi miktarda piyasanın düşüşünde mal toplamıştı. Şimdi onlar kar satışı yapıyorlar. Farklı hisse senetlerinde pozisyon arttırmaya çalışıyorlar. Şu anki teknik verilere baktığımız zaman emlak konutun piyasanın birazcık emsallerinin gerisinde kaldığını görmekle beraber 8.40 bölgesi, özellikle 8.40 bölgesi bizim destek seviyemiz olacak. Ve 8.5 seviyesinde de gördüğünüz gibi neredeyse 2 haftalık bir zaman süresi geçirdi. Bu bölge içerisinde ufak tefek ataklar olsa da yükseliş trendi elde edemedi. Ama önemli bir şey var. Hissenin artık hem kanal desteğine yakın bir seviyeye ulaşması hem de hacminin oldukça dikkat çeker bir seviyeye ulaşması son hafta itibariyle artık bir trend dalgasını yakalama ihtimalini ön plana çekmeye başlamış gözüküyor. 9-10 bölgesi hisse için kırılım bölgesi olacak. Çok uzun süredir gördüğünüz gibi test edilen bir kanal bölgesi. Yukarı yönde geçildikten sonra hisse senedinde güçlü bir trend dalgasının yakalanma ihtimali yüksek olacaktır. Yani 9-10 bölgesinde hisse senedi güçlü al pozisyonuna geçme ihtimali söz konusu olacak kısa vadede. 7.40, düzeltiyorum 8.40 bölgesi kısa vadede destek bölgemiz, onun altında 8.20 stop loss seviyesi olarak mutlaka dikkate değer bir bölge. Yani 8.20 bölgesine gelmez bu hisse ama piyasada böyle olası beklentiler dışında bir düzeltme olursa, piyasalar etkileyecek bir haber oluşumu olursa, şu an yok çünkü, bu bölgenin altında sarkmanın aşağıdaki kırmızı çizgiye kadar sürme ihtimali söz konusu. Bu yüzden bu bölgelere mutlaka itaat etmeye çalışınız. Şöyle haftalıkta gördüğünüz gibi yatırım fonlarının 26 milyonluk bir çıkışına karşılık Deniz Yatırım'ın 35 milyonluk bir girişi söz konusu. Aylıklarda görüntünün Deniz Yatırım'ın 50 milyonluk girişiyle had safhaya ulaştığını görüyoruz. Yani hissede güçlü bir hacim ve trend varlığından söz etmek mümkün. Şöyle hemen yine üyelerimizin sorularından olan Dohol'ü geçelim. Hisse senedimizde tekniksel olarak güçlü bir direnç noktasına ulaşmış gözüküyor. Yani emlak konuta nazaran Doğan Holding birazcık daha iyi durumda gözüküyor. Ya da bu bölgeden bir kar satışı alma seviyesi. Çünkü yaklaşık gördüğünüz gibi son haftadır bu bölgeyi oldukça yoğun olarak test etmiş. Hisse en son burayı test ettiğinde gördüğünüz gibi kar satışı aldığı bir nokta. Ve geçtiği zaman da güçlü olduğu bir kanal burası bakın. Yani bu bölgeyi yukarı yönde geçtiğinde 12.70'i geçtiğinde 14 bölgesine kadar aynı hafta içerisinde ulaşma ihtimali var. Bu da ne demek? 17, 12.70 bölgesi üzerinde gerçekleşecek 4 saatlik işlem hissede takas olarak da onay verecek ve hacminin yükselmesini sağlayacaktır bu kademe üzerinde. Olası buradan bir kar satışı geldiğinde hissede Yine destek olarak çalışması beklediğimiz seviye şu mumun alt tarafı, yani 12.20 bölgeleri. 12.20 bölgeleri hisse için yeterli bir destek seviyesi. Onun haricinde hisse senedinde gördüğünüz gibi şuradaki boşluk seviyesi olan 11.90 bölgesine kadar kar satışının devamı aslında beklenebilir bu kademe altında. Yani gördüğünüz gibi şöyle biraz daha genişleteyim. Bu bölge her test edildiğinde ise gördüğünüz gibi alt banda kadar sarkmış. Yani bu bölge artık 3. ya da 4. defa test edilecek. Ya burayı geçmek zorunda ya da güçlü bir sat vermek zorunda kalacak. Muhtemelen ben pozitif tarafta olmalını düşünüyorum hareketin olabileceğini. Aynı şekilde aylıklarda hisse senedinde burada da Deniz Yatırım'ın ve yatırım fonunun takasını görüyorsunuz yüksek miktarda. Burada dikkat çekilen en önemli noktalardan bir tanesi emeklilik fonunun hisse senedinde pozisyonunu arttırmaya devam etmesi. Biliyorsunuz birçok hisse senedinde pozisyon azaltır bir durumdaydı. Doğan Holding karlı bir şirket. Diğer taraftan ilk 5 kurumda en iyi işlem yapan kurumlarda da net 14 milyonluk bir artış olduğunu görüyoruz. Bu hissenin mevcut takas lot adetine göre oldukça yüksek bir rakam diyebiliriz. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Mümkün mertebe hisse senedinde önemli destek ve direnç, özellikle pivot noktalara, şurada bahsettiğim pivot noktalara dikkat ederseniz piyasada kısa vadede trade imkanlarında değerlendirme şansınız yükselecektir. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.